Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
İyi ki yapmışız lan. Zerre kadar pişman değilim ha.
Senden bana kalan bir tek hatıra bu şarkı. Gözümde damla damla yaşlar akar söylerim.
Sen sağa dön kardeşim. Nasıl bir navigasyon lan? Ey sağa dön kardeşim. Lan sağda yol yok lan. Sesini yükseltme, canını yakarım, dön sağa. Allah Allah, bu ne böyle ya? Dön dön. 500 metre sonra lütfen şarampole yuvarlan.
Dedim ki debriyaja tam basmazsan şanzımanı dağıtırsın dedim. Eğer yokuşta gazı köklersen arabayı boğarsın dedim. Dedim mi demedim mi? Dedim.
Yok baba, yavaş gidiyorum ya. E baba 60'la gidiyorum baba, 60'la.
Aşkım, ev boşdur, gəlirsən?
Bu benim kartım. Müsait olduğunda bir yerde görüşelim. Özleştik.
Abi aman dikkatli sür, daha yeni aldım ya.
Mithat Bir tur bineceğiz, bir hayırlayalım aslanım ya.
Tamam abi.
İşkembeciye gidip gelelim bir ya.
Abi.
Senin yaşın kadar sürdü Mithat, ben bunu.
Faruk abi.
Mithat sen kaç yaşındasın aslanım ya?
Abi.
Sen daha küçüksün galiba çok.
Bir tanıdığın düğününe geldim. Ayıp olmasın dedim. Konvoya da gireyim. Benim araba boşudu. Bütün yaşlı karıları benim arabaya bindirdiler. Moralim bir bozuldu. Acayip çok konuşuyorlar abi. Tutmuş bir bana soru soruyor. Kimin oğlusun sen? Ula hala ne öğreneceksin sus dedim ya.
Ejderhası var benim ejderham var. Senin
Berk. Dur. Berk. Dur.
Ya oğlum sen serseri misin? Hiç sorma anne ya. Serseri çocuk, yürür müsün? Basma gaza. Basma. Efendi gibi serseri ya.
BMW не умеет делать автомобили. И знаете что? В этом есть доля правды. Потому что BMW как начали делать самолеты, так и продолжают.
I might pull up flexing on these niggas like a
Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Görmedim sen gibi bir hain asla.
Да, да, да. Дай ключи от BMW.
Switch it up.
Oh, okay. Lamborghini Mercy. Yo, chick, she's so thirsty. I'm in that 2C.
Memleketin hayalleriyle oynayacağız.
You got me like crazy that you calling me. Ooh,
İkimiz de bilemedik kıymetini. Aşk seni de beni de terk ediyor. Üzgünüm öpemedim ellerini.
Nivaları dəlilərin elədiyi 07-lər dəliləri belə ağıllı eləyir. 07-lər şəhər xuliqanları, 07-lər şəhər xuliqanları, 07-lər, 07-lər, 07-lər şəhər xuliqanları.
Aklıma bir şey gelmedi.
Annesine telefon açıyor askerden. Anne nasılsın, iyi misin diye. Annesi iyiyim oğlum, sen nasılsın der. Oğlu ben de iyiyim anne, izin aldım 5 gün sonra inşallah geleceğim der. Annesi gel oğlum der. Sağ salim gel ki başka bir şey istemiyorum diyor. Oğlu diyor ki anne yalnız yanımda bir arkadaşım gelecek, bir zararı olur mu diyor. Annesi de yok oğlum diyor, gelsin istersen bir ay kalsın, önemli değil diyor. Anne diyor yalnız arkadaşım mayına basarak iki ayağını kaybetti diyor. Annesi de diyor ki oğlum o zaman kalmasın, bize yük olur diyor. Oğlu öbür günü intihar eder. Cebinden de bir not çıkar. Anne demiş sana bir ömür boyu yük olamadım, beni affet.
Bunu da yaz şair amca. Bana kimse olarak baktı galiba. Ama ben kimseye ona baktığım gibi bakmadım.
Göz göze gel.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight. Push.
Polis yok değil mi? Abi. Polis yok değil mi? Yok yok. İyi hadi.
Lokman ver oğlum müziği.
Mı? Abi fullleyeceğiz. Hep fullerim. <laughs> Abi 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 gözünü seveyim. Abi hatun var diye öyle yaptım. 20 liralık koysana be. Ha?
Faruk bak yavaş sür abim, tamam. Kime diyorsun lan? Yavaş git, önce bir öğren. Lan senin bildiğin kadar benim unuttuğum var. E o zaman bana da öğretirsin Faruk, değil mi? <laughs> Yamuk ağaçtan düz baston çıkmaz aslanım. Boşuna uğraşma. Allah Allah. Hadi sür bakalım Faruk. Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın. Ha hadi bakalım, tamam. Gidiyorum.
Faruk yavaşla. Faruk frene bas frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım.
Alo. Burak.
Efendim hayatım, araba kullanıyorum, çabuk söyler misin?
Şey, Burak, ben ayrılmak istiyorum.
Ceyda saçmalama, ne diyorsun sen?
Özür dilerim Burak.
Aha точно.
Her delikanlının bir gelişi var.
Yeah, whoa, yeah, whoa, yeah, иллюминаты на бите. Твоя сука full of нахуй, как мясо для шампура, я им.
Ya oğlum sen serseri misin?
Şimdi orada
Uzatma kardeşim. Öldüler. Bir şey anlat.
Şu karşıdaki ev benim evim. Dilerseniz oraya gidip soğuk bir şeyler içelim.
Bir an evvel otele gitmek istiyorum. Ah, şu uçak korkusu olmasa.
Korkunun ecele faydası yok.
Arkamızdan biraz daha konuşun da namımız yürüsün. Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she's so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat. Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Выпускайте Кракена.
Berk. Dur.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimize
Riders on the storm. Riders on the
Efendim baba. Bir şey yok ya, sürttüm sürttüm. Ha ufak sürtüldü biraz, döndü araba ufak bir şey. Yok yok 2-3 milyarlık masrafı var ha. Ha hallederiz hallederiz tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Selamun aleyküm.